Selamlar dostlar. Çok ilginç bir web sitesiyle karşınızdayım. İsmi marinetraffic.com. Ne amaçlıyor bu web sitesi diye soracak olursanız, dünyada şu anda eş zamanlı olarak hareket eden gemilerin nerede olduğunu ve rotalarını gösteren bir web sitesi. Gördüğünüz gibi aslında epey bir gemi bulunmakta. Burada farklı farklı renkler görmektesiniz. Bu gördüğünüz renklerin her birinin kendine has anlamları bulunmakta. Sol tarafta görebileceğiniz filtreler kısmında aslında hangi rengin ne anlam ifade ettiğini görebilirsiniz. Örnek verecek olursak kırmızıların tankerler, yeşillerin kargo gemileri olduğunu görebilmektesiniz. Ben haritanın daha hızlı hareket edebilmesi amacıyla bazılarını kapatacağım. Böylelikle daha hızlı bir şekilde size gösterebileceğim. Tankerleri açık bırakacak olursak, evet, kırmızılar tankerleri ifade ediyor ve şu anda eş zamanlı olarak hareket eden tankerleri görebilirsiniz. Hemen bir tanesine yaklaşmak istiyorum. Bu gemiye bakacak olursak, evet, gemimizin üst tarafta yazan adı, alt tarafta yazan ise hangi şirkete ait olduğu. Sol tarafındaki bayrak hangi ülkeye ait olduğunu göstermekte. Buradaki görsel gemiye ait fotoğrafları bulabileceğiniz bir link aslında. Bastığınız zaman bir galeriye gidiyor. Hemen altında geminin nereden nereye yolculuk ettiğini görebilirsiniz. Burada limandan çıkış yaptığı limandan çıkış tarihi ve çıkış saati. Buradan ise gideceği limana tahmini varış tarihi ve saatini görebilirsiniz. Yolculuğunun ne kadar bir süresinde, ne kadar bir kısmını tamamladığında buradaki imleçten görebilirsiniz. Evet, farklı bir seçeneğimiz daha var. Son kaydedilen rotaya göre çıktığı yer ile şu anda olduğu yer arasındaki gidiş güzergahını bize gösteriyor. Sağ taraftaki seçenek ise gideceği limana olan yolunu bize göstermekte. Görebildiğiniz gibi tahmini olarak bu rotayı izleyerek buraya ulaşacak bir gemi. Başka bir özellik olarak şöyle detaylı incelersek bu gemimiz 5. ayın 12'sinde yola çıkıyor ve 5. ayın 13'ünde gideceği yere varıyor. Kısa bir mesafe. Şöyle farklı bir gemiyi inceleyecek olursak bu gemiden çıkmak istiyorum. Haritamı yeniden yüklüyorum. Tankerlerin olduğu haritadayız. Şöyle bir tanesine daha tıklayalım.
Evet, farklı bir gemideyiz. Yine gemimizin adı, hangi şirkete ait olduğu, hangi ülkeye ait olduğu, nereden nereye gittiği, çıkış tarihi ve saati, gideceği yere tahmini olarak tarih ve saat. Yine 5. ayın 9'unda yola çıkmış, 5. ayın 12'sinde gideceği yere varacak. Burada gemiler hakkında daha detaylı bilgi eğer almak istiyorsanız bu butona tıklayarak daha detaylı bilgilerin olduğu sayfaya ulaşabilirsiniz. Evet. Şimdi ben ücretsiz sürümü kullanıyorum. Ücretli sürümle ücretsiz sürüm arasında çok büyük farklar bulunmakta. Burada gördüğünüz kilitli kısımlar, eğer merak ediyorsanız ücretli olan versiyonu satın alıp görebileceğiniz bilgiler. Ama genel olarak burada ne zaman en son güncellendiği geminin konumu, hızı gibi genel bilgileri veya rotası gibi genel bilgilere çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Öte yandan geminin aslında kendi öz bilgilerine de buradan ulaşabilirsiniz. Hemen haritamı geri dönecek olacaksam sol taraftaki menülerde az önce size gösterdiğim gemi türlerinin tiplerini filtreleyebiliyordunuz. Buradan farklı seçenekler de mevcut ama dediğim gibi ben ücretsiz sürümü kullandığım için bunları göremiyorum. Bir ücretli sürüme dahil olmayan ücretsiz sürümün de kullanabildiği bir özellik var. O da rüzgarlar ve rüzgar yönleri, şiddetlerini bize anlık olarak gösterebiliyor. Sevgili dostlar, eğer bu site ilginizi çektiyse lütfen videomuzu beğenin. Benim çok hoşuma gitti. Anlık olarak farklı gemilerin nerede olduğunu görmek, farklı rotaları görmek, farklı tip gemileri görmek çok hoşuma gitti. Zaman ayırıp biraz inceledim ve sizinle paylaşmak istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.